Master Gate kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kayn, yani Gölge Kayn'ın size rününü göstereceğim. Bu rün çok güzel. Videosunu da izlemek isterseniz kanalımı takipte kalın. Onun videosunu da çektim. Size en yakın zamanda açacağım. Çünkü yarım saatlik video olduğu için çok uzun sürüyor. Çünkü ben de yani böyle otuz tane video birikmiş LoL'den. Böyle on tane ründen birikmiş. Her gün bir tane video. Kanalıma takipte kalırsanız onları da göstereceğim arkadaşlar size. İlk önce bakın koleksiyonumuza giriyoruz. Sonra rünlerimize. Arkadaşlar ben burada kaydetmiş Gölge Kayn için gölge lazım. İşte hakimiyet lazım. Çünkü hakimiyet daha böyle anında hasar veriyor. Kara hasat, yani düşük cana sahip şampiyonlara hasar vermek değişken hasar uygun. Ve şimdi bakın bu rakibin canı yüzde yüz iken normal vurursunuz. Ama rakibin canı yüzde elli iken daha fazla vurursunuz. Bu o demek. Belden aşağı, yani hareket veya eylem kısıtlamalarına uğrayan rakip şampiyonlara ilave gerçek hasar. Yani mesela yavaşlatıldı, daha hızlı siz hasar veriyorsunuz. Sonra göz yuvarı koleksiyonu. Şampiyonlar alt ettiğinde göz yuvarı topla-, toplarsın. Bu da S G Y G'ye alırsın. Mükemmel avcı diye farklı şampiyonları alt etmek ultinin bekleme süresini kalıcı olarak azaltır. Yani birilerini alt ettiğinizde sizin ultiniz daha kısa zamanda açılıyor. Sonra isabet almanız lazım. İsabet de çok güzel. Pratik zeka almanız lazım. Şampiyon alt ettiğinde mana veya enerjin yenilenir ve bu nitelikte azami miktar artar. Bu da çok güzel işe yarıyor. Son darbe. Canı az olan şampiyonlara daha fazla hasar verir. Bu da zaten normaldir. Saldırı artı dokuz kuvvet, artı dokuz değişken kuvvet alıyorsunuz. X de artı değil. Sonra artı da zırh alıyorsunuz. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz, bay bay.